Hepinizden tekrar merhaba arkadaşlar. Benim arkadaşlar bugün eski günlere döndük arkadaşlar. Bugün bilgisayarda Granny oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel video olacak. Hazırsınız arkadaşlar. İsterseniz videomuza başlayalım ama ilk önce bilgisayarı şarjdan çıkaracağım. Çünkü şarjdayken azıcık donuyor arkadaşlar.
En başta dediğin şeyleri hani ben diyecektim?
Arkadaşlar normalde Emir diyecek şu an F P S on dört çünkü menüdeyiz. Play.
on üç
Ee, arkadaşlar şu an bayağı bu ne be? Arkadaşlar volümü kısıyorum. Çünkü benim sesimi duymanız lazım. Tamam. Difficulty abi. Abi ne yap ya?
Difficulty ne?
Easy yap. Tamam easy yap. Granny bilmem ne diyor. Nightmare ne ya? Yok hayır ya. Nightmare yapma. Ben Nightmare Extra locks yani ekstra kilitler.
O ne ki?
Hayır. Onların ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Good luck. İyi şanslar. Get out there. You only have five days. beş günüm var. I need all you need is in the house. She's here. Çok deli diyor. Her şeyi duyuyor falan diyor arkadaşlar. Loading diyor. Tamam, yüklensin bakalım. Arkadaşlar bayağı değişikti. Games Türk'ten izledim daha demin. Güzel görünüyordu. Bu ne ya? E S C'ye basarsan buraya geçersin diyor. Arkadaşlar burada çok bir şey yok ya.
Ne?
Granny bizi yakalıyor sadece. Granny'nin evine gidiyoruz burada. Hmm, birazdan yakalar. Arkadaşlar yakalayacak şimdi. Ha bak Granny'nin evi. Gidiyoruz şimdi oraya. Arkadaşlar gidiyoruz.
Hani
Yakalıyor mu şimdi? Arkadaşlar eski günlere döndük. Hani benim eski kanalımdan hep Granny oynuyorduk ya. Hatırladınız mı?
hatırladım.
Hatta Emir'le bir kere Granny videosu çekmiştik ya. Heh, geliyor şimdi, yakalıyor.
Hani
Allah. Hileli teyze oyunu. Ne yapıyorsun teyze? Teyze. Granny teyze.
özlemişiz.
Özlemiş. Teyzem ya.
Baga sokabiliyorduk hatırlıyorsan.
Arkadaşlar şu an F P S yükseldi. Evet ama bilgisayar versiyonunda olur mu o bak bilmiyorum Emir hiç. Arkadaşlar şu anda yataktan uyanıyoruz. Evet.
Önce oyunda nasıl biteceğini öğren be.
Ah, günaydın günaydın. W A S D'de hareket ediyoruz ya. Oo. Bunu alacağız. Oo. Bak shift'e basınca duruyor. Gir buraya.
Neyse gidelim. Arkadaşlar. E, bakalım şimdi burada ne var? Burada bir şey yok tabii ki de.
Ya birinci bölümü geçemeyeni
C, ne dedi? C ile miydi? Aynen. Hmm. Burada bir şey yok zaten ya. Dur bakayım buralarda ne var? Bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir şey benziyor bilgisayar versiyonu. Bir indirdim. Saklam indirdim. Aa bu ne lan? Arkadaşlar çok unuttum ben birazcık Granny'yi. Hmm, Space'e basarsan atar diyor. Attı. Ne bu ya? Dur bakayım. A part of. He, shotgun parçası. Dur isterseniz arkadaşlar. Shotgun'ı yapalım. Oha.
çok saçma.
Arkadaşlar yakaladı bizi Granny. Lan oğlum ne oluyor?
Lan böyle mi yakalıyordu?
Arkadaşlar hızlı kızıl gelmedi mi sizce de? Öf Granny ya. Lan fenerim yok.
Abi easy'de mi geçemiyorsun?
Hmm, alacağım bunu ama. Çok hızlıca alalım.
Easy arkadaşlar bu arada İngilizce'de kolay demek. Yani bilmeyene ne diyeyim?
Allah geliyor arkadaşlar şimdi buraya kesin. Üf, arkadaşlar ya bu neydi? Heh, shotgun. Arkadaşlar shotgun'ı yapacağım ya ben. Yapacağım. Arkadaşlar şu an Granny peşimde, o yüzden hızlı hareket ediyorum. Geliyor çünkü. Şunu anladım. Hayır, space'e zıplamıyordu. Zıplamıyordu. Atıyordu. Arkadaşlar bence ben demiştim. Ben demiştim. Bak kaç. Allah'ım kaç. Kaç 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 kaç. Çabuk kaç. Oh. Salak. Gelmeyecektim peşimden Granny. Granny seni gidip Granny. Arkadaşlar o yapbozu yaparsak ekstradan gün kazanıyorduk bu arada. Ay gelecek şimdi buraya. Arkadaşlar hatırlarsanız ben burada nasıl Granny'yi şeye sokacağınızı öğretmiştim. Arabaya girelim de gitsin. Neye bas? R'ye bas. Heh tamam. Bakayım. Ee, geliyor mu? Neyse arabanın kenarına atlatırız herhalde ya. Gelsin de be. Gel Granny. Çok beklettin bizi. Bekliyoruz seni burada. Teyzem ne zaman geleceksin? Seninle saklambaç oynamak istiyorduk biz ya. Heh gel. Gel hadi gel. Gel ha gel. Gel buraya. Tamam. Arkadaşlar Granny'den salak birini görmedim. Burada bir şey var mı? Burada saklanmak için bir şey yok orada. Yürüyelim her şeyi. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Hmm, burası bahçeye gidiyor değil mi? Dur bakayım ne yazıyor burada.
Ne yazıyor?
Ee,
Öf ya.
Arkadaşlar e, başka bir tane adamın
Sen iki saat bunu mu okuyacaksın?
adamın notu bu. Bir şeyler diyor. She diyor. O yaptı diyor bana. Granny'den bahsediyor arkadaşlar. Yani Granny bir teyze abi. Teyzecik ne yapabilir ki? Zaten teyzeye bir çaksanız geberir. Abi teyze ne yapabilir size ya? Allah aşkına ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar ünite vardı. Yani bakayım. Ha, benzin. Benzin. Bahçe ya. Bahçe. Granny burada bizim kafamızı kesiyordu.
Yani gerçek hayatta bir teyzeye vursanız ayaklarını ağrır.
<laughs> Abi aynen ama ha. Dur arkadaşlar şimdi Granny geliyor. Gelsin.
Kim geliyor?
Geldi. Şuradan gideceğim arkadaşlar.
Geldi.
Hayır.
Çok saçma, çok zor bu.
Ya. Çok saçma değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gene ölüyorum. Öyle oynadığım zamanlar hileli oynamıştım. Ama bilgisayarda nasıl hile yapıldığını zerre kadar bilmiyorum. Zaten Games Games Türk'ten görüp e, oynuyorum ben de şu anda.
Arkadaşlar Gülenur'la bir video çektiğimizde ben kıkır kıkır gülüyorum.
Ar <laughs>
Gülenur'la video çekilmiyor.
Arkadaşlar çekiliyor da asıl Emir'le video çekilmiyor.
Yani Gülenur varken öyle.
Arkadaşlar.
Ve bu videoyu da Gülenur için yapıyoruz.
Neden?
Ay sen dedin ya.
Sen dedin Emir ona.
He, doğru.
Arkadaşlar Emir bu videoyu Gülenur için yapalım dedi.
Çünkü en sevdiği oyun bu.
İzliyordur belki. Arkadaşlar Gülenur'a soruyoruz. En sevdiği oyun Granny mi? Yani bakıyorum.
Yorumlara yazar.
Yorumları Güler yazsın. Yorumları
Üç yıl sonra yazar artık bakar.
arkadaşlar bilmiyoruz ne zaman bakar. Brawl Stars videoma yorum yazmış. O yüzden bilmiyorum. Bakacağını düşünüyorum. Arkadaşlar
Tabi Brawl Stars videosuna yorum yazdığı zaman
Arkadaşlar şimdi bak bu shotgun'ı yapacağım.
shotgun'ın parçasını yapacağız.
Arkadaşlar bakın şimdi Granny'yi nasıl kandıracağınızı gösteriyorum. Ee, şurada bir şey çıkarsa açacağız. Ha.
Bugün bir video çektik.
Ne bu neydi ya? Dur. Bırak şunu be. E, car key miydi? Al işte.
Arkadaşlar bugün bir video daha çektik.
Weapon key diyor.
Anahtar diyor.
Arkadaşlar şimdi bunu açın.
Buraya Granny'yi sok.
Buraya at. Nereye düştü? Bilmiyorum. Dur.
Abi buraya Granny'yi sok.
Arkadaşlar şöyle gelin. Tamam mı? R'ye bas. Heh, binin arabaya.
Ay.
Sonra arkadaşlar buraya <laughs> girecek. Arkadaşlar şimdi buraya girecek Granny. Hmm, gelmesi lazım. Heh, geldi. Arkadaşlar girecek. Gidiyor. Girsene Granny. Lan Granny girsene.
Hangisi?
Tamam git o zaman ya. Neredeyim o zaman? Madem beni görüyorsun. Neredeyim? Arkadaşlar tam bir salak.
Granny sesi duymuyor mu? Buradayım. Ben weapon key'imi alıp görüşürüz Granny. Allah. Arkadaşlar burada bitti.
Yani oradan
Arkadaşlar <clears throat> çok noob oynadım şu an.
ya bir de izle.
Arkadaşlar bir de easy'de.
En zor modu alsana.
O geçemem ki öyle. Arkadaşlar etrafım birazcık kan olmuş.
Öyle nasıl oluyor ki?
Uf, arkadaşlar geçebileceğimi hiç düşünmüyorum.
İlk başta ilk başta Granny bizi mi bekliyor?
Yani zerre kadar düşünmüyorum. Arkadaşlar neyse ölmüş ölmüş animasyonu görmüş olursunuz. GamesTürk arabayla kaçıyordu. Onu izleyin isterseniz. GamesTürk Granny P C yazın, çıkıyor zaten. GamesTürk. Hmm.
Beş gece var.
Arkadaşlar shotgun'ın parçası yok ya, arabanın parçası bu. Neyse gidip takalım onu.
Arabayla kaçarız.
Onu ben arabayla kaçamam. Dur neyse. Granny'nin annesi var burada. Annesi. Ama bu kapı kilitli değildi ama.
Granny'nin annesi nerede?
Buranın içindeydi. Ee, arkadaşlar orada Granny'nin annesi var. Hmm.
Orayı açarsan daha beter olur.
Burada et var arkadaşlar. Granny burada hayvan kesmiş, pislik. Ne kadar salak ya. Evin içinde hiç. Yani Granny Kurban Bayramı'nı kutluyorsun da bari torunlarına da anlat. Sopayla kafa, kafana vuracaklarını. Bak annen ne güzel öğretmiş sana. Kurban Bayramı'nda kurban kestir diye ama Granny anlamamış arkadaşlar. Salak. Arkadaşlar zaten Allah neye basıyor F.
Zaten deli diyor. Salak Granny kapıyı koyuyor.
Arkadaşlar şimdi bunu taktık. Kaçamayacağım zaten. Aa ne oldu lan? Kan lekelerim gitti. Kan lekelerim sildi adam. Arkadaşlar Allah ya.
Granny geldi bitti.
Onun sesini duyuyorum. <sighs> Arkadaşlar geliyor.
Bak oradan
İnşallah buradan <laughs> buradan çıkarsa ne diyeyim Granny sana. Arkadaşlar Weapon Key'i de orada bıraktık. Ne güzel şuradan silah alacaktık. Granny'yi vuracaktık. Gebertecektik Granny'yi. Granny'yi gebertecektik. Arkadaşlar şu an Weapon Key'i almaya gidiyorum. Hmm. Bu yatağın altında saklanabiliyorduk Z ile. Bak artık dönebiliyoruz.
ama bak
<gasps> O geldi. Yatağın altında. Ben böyle olacağını biliyordum ya. Sen böyle bir şey olduğunu biliyor muydun?
zaten biliyordum.
Day beş, the last day. Son gün.
Zaten tam da diyecektim, yatağın altına girince eğilebiliyordum.
Arkadaşlar evet.
Nerede yapacaktık?
Son gün diyor. Arkadaşlar son gün. Ee, Emir.
Son gün diyor. Ee, arkadaşlar hani ölürsek ya kafamızı kesecek ya bodruma atacak, yani arabayla ezecek ya da hani onları yapıyor bir tek çünkü Granny.
Kan lekeleri.
Hmm. Allah'ım ne olur Granny beni öldürme. Şuraya bakacağım bakayım. Aa, aa işte akü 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 al.
Şimdi gidip parayla kaçabilir.
Arkada Granny gelme ne olur gel. Ben seni çok seviyorum. Teyzemsin gel. Elini bile öperim yani.
Yani öldürmesin öpersin.
Hani Granny elini Allah Allah'ım akü parçasını. Granny bak eğer beni öldürmezsin elini öperim.
Hem de çok saçma. Bir sopayla vuruyor diye nasıl ölüyoruz?
<laughs> Yani kafamıza geçirirse bayılırız ama yani benim karakter salak o zaman. Granny bıçaksa zaten o teyze yani. He. Tak şunu. Arkadaşlar weapon key'imi alacağım. Granny yüzünden alamamıştım. Nerede düşüyorum ben aşağı? Heh, burada. Granny.
Ne yapacağım?
Belanı arıyordum. Ben de sana bela vereceğim şimdi Granny.
Ne yapacağım bunu?
Evet Granny, seninle saklambaç oynuyorum. You want to play hide and seek? Arkadaşlar bu arada ben de bir kere Granny'yi vurayım da kapan kurdu salak bir yere.
Hmm.
Geliyor mu? Evet geliyor arkadaşlar. Topuk topuk yoksa öleceğiz. Granny.
Oradan geçebiliyor mu?
Arkadaşlar şimdi ben bunu devireceğim. Granny de buraya gelecek. Hadi lan devirsene.
Abi devirme sakın.
Yok devir devir buraya gelsin. Lan hadi. Heh, devirildi. Yani salak Granny buraya gelecek. Hani böyle gizli geçitleri olduğunu biliyor mu acaba Granny?
Bir de
Arkadaşlar bunun Unity modda vardı.
Abi dur, Granny oradan geç.
Yok yok. <laughs> Geçmiyor. Ama burada kapan kurdu. Ee, bakayım. Neyse. Şu kapanı bir etkisiz hale getirmek diye bir şey yok. Arkadaşlar şimdi hazırım. Allah.
Ne kadar gıcıklık dede.
Heh. E. At at at. Space. E. At. At. Heh, gel Granny. Lan hayır ya. Yanlış ya tuşa bastım ya.
Ya abi.
Ya.
Ya dur.
Oğlum ya. Alacağım onu tekrar. Granny sen gününü göreceksin. Sen belanı arıyordun. Dur. Ben sana bela vereceğim. Devir şunları. Bir şeyleri devir. At şunu. Lan bir şeyleri devir de buraya gelsin salak Granny. I need key. Şey ihtiyacım var. Ah, al şunu mesela at. Granny her şeyi duyuyor zaten. Yani.
Zaten şeyde yarı çok deli ve her şeyi duyuyor diye.
Hı, tamam o sese gir. Hı. Abi teyzeler zaten. Granny yağmur yağdığında romatizmalarını tutuyor mu? Hani romatizman var mı Granny? Ama kafam konuş. Neyse yakalanalım da gelsin bak. Bak Granny. Salak diyorum. E.
Neyle atıyor?
Mermi al şunu. Tamam.
Neyle atıyor?
Ne? Space. Aa, ne oldu la? Kaldım mı? Adam olacaktı. Oha. Al şunu ya. Heh. Adam olacaktı. Ne oldu Granny? Geçtik mi içinden? Dişlerini de fırçalamamış.
Aa bak bir anda canlanır ha.
<laughs> Yok. Yok oğlum bayılttık bak bak bak. Pislik seni ya. Adam olacaktın. Sen kiminle uğraştığını biliyor musun Granny? Arkadaşlar Granny bayılttık. Ee, neyse geçelim şuradan. Granny yok oldu. Arkadaşlar Granny'nin annesini şey yapamadık. Kitaba ihtiyacım var. Arkadaşlar kaçamayacağız. Bari ölelim de videoyu bitireyim. Ee, Granny'yi son bir kere daha vurmak istiyorum. Ama şunu da yapmak istiyorum abi. Ee, tamam. Olmadı. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Arkadaşlar şimdi bir daha deniyorum. Ee, dur, inşallah olur bu sefer. Ya. Hadi. E. Orada mı kaldı? Şaka yapıyorsun. Granny istediğin zaman gel. Aa, ne vardı acaba içinde? Ne ya? Tornavida. He, şuraya açalım o zaman hemen. Arkadaşlar Granny burada doğuyor.
Evet.
Eminim. Hani tablettekinde orada doğuyordu. Şimdi nerede doğuyor bilmiyorum. Hı hı. Açalım. Nasıl açıyor? Evet. Aç. Allah. At. Space. Bu ne?
Granny her şeyi duyuyordu.
Sapekey. Tamam arkadaşlar Sapekey hemen. Allah!
Deli ve her şeyi duyuyor dedi ya.
Emir anladı herhalde onu. Arkadaşlar şimdi canlanırsa hayırlısı diyeceğim. Ne çıktı? Ee, at şunu. Arkadaşlar işte biz şimdi bakalım ne yapacak. Arabayla ezecek, zindan açacak ya da kendimizi uçuracak. Bakalım. Evet arabayla eziyor Granny. Sen tam bir pisliksin ya. Granny araba kullanmayı sana kim öğretti ya?
Bizi bağlıyor.
Granny sen ciddi misin? O külüstürle mi ezeceğim beni? Granny sen ciddi misin?
Granny. Öf. Arkadaşlar kaybettik yani. Bilgisayarındaki de böyleymiş. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.
Çok sıkıcıymış.
Arkadaşlar evet, ben tabletimdeki kadar eğlenemedim. Ee, azıcık sıkıcıydı. Tabletimdekini oynayın. Hani daha eğlenceli, bilmiyorum. Belki gece oynuyorum diye arkadaşlar sıkıcıdır. Arkadaşlar hadi sizi seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bay bay ya.